Burada logaritmanın tabanını değiştirmiş olarak düşünelim. beş tabanına göre değiştirilmiş. Biz bunu iki tabanına göre yazalım. Logaritma iki tabanına göre on sekiz bölü logaritma iki tabanına göre sekiz e. Ayrı ayrı yazacak olursak bu on sekiz iki çarpı üçün karesidir. Bu da sekiz çarpı e yani ikinin üçüncü kuvveti çarpı e'dir. ikiye ikiden bir gelir. Artı diyoruz. Logaritma iki tabanına göre üç var. Üste başa çarpan olarak geldi. Burada ikiye ikiden bir geliyor. üçü buraya yazıyoruz. Artı logaritma iki tabanına göre e olur. Buradaki dördü de ikinin karesi cinsinden yazdığımızda buradaki üs paydaya gelir. Başta bir bölü iki olur. Daha sonra her iki tarafı iki ile çarptığımızda da logaritma iki tabanına göre üç eşittir iki v olacaktır. Şimdi bu değerleri kullanalım. Logaritma iki tabanına göre üç dediğimiz zaman bunun yerine iki v yazıyoruz. Buradaki ifadede argüman ve taban yer değiştirdiği için ln ikinin çarpmaya göre tersi burada. Yani bunun yerine de bir bölü u yazabiliriz. bir artı iki çarpı ikiden dört v bölü üç artı bir bölü u. Düzenlersek aşağıyı burada bir artı dört v olacak. Burada da üç u artı bir bölü u. Ters çevirip çarptığımızda u bölü üç u artı bir olur. Dağıtırsak üzerine dört çarpı v çarpı u artı u bölü üç tane u artı bir sonuçtur. iki tabanına göre yazalım bunu. Logaritma iki tabanına göre elli beş bölü logaritma iki tabanına göre on. Yazılmadığına göre taban on. beş çarpı on bir, on da iki çarpı beş. Toplama olarak yazarsak logaritma iki tabanına göre beş artı logaritma iki tabanına göre on bir olur. Altta da ikiye ikiden bir gelir. Artı logaritma iki tabanına göre beş yazarız. Birinci ve ikinci logaritmaları taban tabana çarparsak üçler gider. Logaritma iki tabanına göre beş eşittir x çarpı y olur. Eğer üçünü beraber çarparsak üçler gider, beşler gider. Burada da logaritma iki tabanına göre on bir eşittir x çarpı y çarpı z olur. Buradaki iki tabanına göre beş gördüğümüz yere x çarpı y deriz. Şuradakine de x, y, z deriz. Şuraya da yine x, y dediğimiz zaman sonuç x, y, z artı x, y bölü x, y artı bir olur.
Burada üç tabanına göre dönüştürülmüş bir logaritma düşünelim. Tekrar başa döndüğümüzde logaritma y tabanına göre x şeklinde yazılabilir. Bu da z tabanında y olarak yazılabilir. A ve B'dir. İstenen logaritmayı y cinsinden yazacak olursak y tabanına göre x kare z, y tabanına göre y kare x'tir. Çarpımları toplam olarak yazalım. iki başa geldi. Logaritma y'ye x dediğimizde burada biz bunu a olarak bulduk. Y'ye z dediğimizde de bunun çarpmaya göre tersi olduğu için bir bölü b olur. Yine y'ye x olduğunda buraya a yazalım. Sonuç olarak iki a artı bir bölü b bölü iki artı a olacaktır. Üst tarafta payda eşitleyecek olursak iki a b artı bir olur. B'yi aşağıya verir çarparsak burası da A B artı iki b olacaktır. Üst ve logaritmadaki taban aynı olduğu zaman sadeleşir, sadece argüman kalır. Sonuç on altıdır. dört ikinin karesi olarak yazılır. iki üssü iki, üssün üssü alındığı zaman çarpıldığı için iki çarpı logaritma iki tabanına göre üç olur. Buradaki ikiyi alıp üçün üstüne yazdığımız zaman iki üssü logaritma taban iki olduğu için aynı olduğu için sonuç üçün karesinden dokuz bulunur. sekiz iki üssü üçtür. Tabandaki üs buradaki paydaya geldiği için iki üssü bir bölü üç çarpı logaritma iki tabanına göre dört olur. Bunu yok etmemiz gerekiyor. Buraya yazdığımız zaman iki üssü logaritma iki tabanına göre dört üssü bir bölü üç, yani üçüncü dereceden kök içinde dört olduğu için bunlar sadeleşir. Sonuç küp kök dört olur. Üslü ifadeyi çarpma olarak yazarsak onun karesi çarpı on üssü logaritma üç olur. Bu yüzdür. Burada da taban on olduğu için sadeleşir. Buradan üç gelir. üç çarpı yüzden sonuç üç yüzdür. Üslü ifade olarak yazalım. üç üssü bir bölü dörttür. Çarpı diyoruz. Logaritma üçün karesidir. Burada da x'in karesi olacak. Buradaki kareler birbirini götürür. Diğer tarafta da karekök yedi var. Şimdi her iki tarafın bu şekilde dördüncü kuvvetini alacak olursak üstler çarpılacağından bir bölü dört ile dört gider. üç üssü logaritma üç tabanına göre x kalır. Diğer tarafta da kök yedinin dördüncü kuvvetinden kırk dokuz bulunur. Bu da sadeleştiğinde x eşittir kırk dokuz olur.